Bu video hayati bir video çünkü yeme, içme, alışveriş ve seyahatin hepsini beş yüz kelimeyi bir videoda görmeye çalışacağız. Umarım faydası olur. İlk kelimemiz fresh, şöyle okunuyor.
Fresh.
Yani taze anlamına geliyor. Herhangi bir gıdanın taze olup olmadığını bununla anlatabiliyorsunuz.
Moldy.
Moldy, tekrar dinleyelim.
Moldy.
Küflü.
Rotten.
Bozuk, küflü anlamına geliyor ama asıl bozuk, çürümüş rotten. Tekrar dinleyelim.
Rotten.
Unutmayın mold, şu mold zaten küf, moldy küflü.
Moldy.
Bir sonraki rotten çürük anlamına geliyor.
Rotten. Stale.
Stale,
Bayat.
ama daha çok dikkat ederseniz hamur işleri için kullanıyor. Yani bir e, herhangi başka bir şeye tutup da bayat demiyorsunuz.
Juicy.
Juicy sulu demek. Mesela elma suluysa juicy diyoruz.
Ripe.
Ripe biraz daha olmuş, hani çürümüş değil de böyle güzel olgun muza deniyor.
Olgun.
Ripe.
Bu ripe'ı ancak bu alanlarda konuşacaksanız kullanabilirsiniz tabii ki.
Unripe.
Bu olmamış anlamına geliyor, ham.
Overdone ve overcooked.
Bakın bu kısım önemli. Bu veya'sını ben yazdığım için okumaya çalışıyor. Overdone veya overcook et için kullanılıyor. Yani restoranda et isterken, et isterseniz genelde yurt dışında et pişmemiş olarak gelir. Yani ona medium denir. Türkiye'den gidenler çoğu overdone demediği sürece o etin içinden kan akacaktır.
Underdone.
Bu az pişmiş anlamına geliyor.
Bland.
Bland, böyle şöyle göstereyim size.
Bland.
Tatsız.
Tadını beğenmediğiniz, tatsız tuzsuz anlamında.
Bland. Delicious.
Çok lezzetli demek delicious.
Horrible.
Korkunç, yani beğenmediğiniz, aşırı tuzlu. Aşırı tuzlu şey mesela aşırı lezzeti kötü olan şey horrible deniyor.
Poor.
Poor, e, zayıf aslında.
Kötü.
Hani kötüden ziyade zayıf anlamına geliyor. Bir şeyin tadını çok beğenmediyseniz, eksik kaldıysa poor diyorsunuz.
Salty.
Aşırı tuzlu demek.
Sickly.
Sickly biraz daha
İğrenç.
Sickly.
e, hani normalde yemek için belki kullanmazsınız ama biraz daha böyle damak tadınızın dışındaki şeyler için söyleniyor.
Sweet.
Tatlı.
Sour.
Sour, soup'la
Ekşi.
Sour.
karıştırmayın. E, bu sour aklınıza nereden kalır biliyor musunuz? Ekşi sözlükten kalır. Sour Times diye geçiyor. Sour, ekşi, limon gibi ve turunç gibi şeyler.
Tasty.
Tadı güzel olan şey, lezzetli şeylere tasty deniyor.
Tadı güzel.
Tasty. Spicy ve hot.
Aşırı baharatlıysa karabiber acılığında ya da bir sosla acılandırılmışsa spicy ya da hot diyoruz. Yani acı ve yakan şeyler.
Mild.
Mild, e, tam Türkiye'de karşılığı aslında acısızdan ziyade şu, yani e, tatlı biber acı biber gibi düşünün.
Acısız.
To bake.
Bunlar fiiller, pişirmek anlamına geliyor fırında.
To boil.
Kaynatmak anlamına geliyor yumurtayı mesela.
To fry.
Kızartmak anlamına geliyor patatesi.
To grill.
Grill ızgarada pişirmek.
To roast.
Roast, rosta, rosto, ha,
Fırında kavurmak.
To roast.
fırında kavurmak. Özellikle bir kopya aldım. Rosto yapmak.
To steam.
Buharda pişirmek. Mesela balığı buğulama yaparsınız ya.
Breakfast.
Kahvaltı, öğünlere geçtik şimdi.
Lunch.
Lunch sizin yediğiniz öğle yemeğine deniyor.
Tea.
Tea, çay içilen zaman diyor. Çay anlamına gelir, çay zamanına da denir.
Dinner.
Dinner akşam yemeği.
Supper.
Supper, e, tam bizim böyle bir e, yatsılık dediğimiz zaman var ya, işte o öğün yediğiniz şeyler.
Akşam öğünü.
To have breakfast.
Kahvaltı yapmak anlamına geliyor.
To have lunch.
Akşam yemeği yemek, öğle yemeği yemek anlamına geliyor.
To have dinner.
Akşam, yani birine tavsiye ediyorsunuz. Let's have a dinner dediğiniz zaman, let's have dinner together dediğiniz zaman beraber akşam yemeği yiyelim anlamına geliyor.
Ingredient.
İçerik, bir şeyin içindeki, yani diyorsunuz ki helvanın içinde ne var? İşte yağ, şeker, un, işte onlara ingredient deniyor.
Recipe.
Recipe bir şeyin tarifi, bir yemek tarifi.
To cook.
Cook bir şeyi pişirmek.
To lay the table via to set the table.
Ha, bir restorana gittiniz, bir masaya oturmak ya da bir masayı kurmak bu anlama geliyor. To set, to lay the table.
To clear the table.
Masayı toplamak.
To come to the table.
Masaya geçelim dersiniz ya, masaya gelin, masaya davet etmek.
To leave the table.
Artık masadan kalkabiliriz.
To wipe the table.
Wipe table, e, clean
Masayı temizlemek.
To wipe the table.
table, aslında clean table'dan çok bir farkı yok clear table'dan ama işte biraz daha havalısı.
To prepare a meal.
Yemek hazırlamak. Sana yemek hazırlayayım mı?
Bacon.
Ha, şimdi geldik hassas bir konuya. E, yurt dışına çıktığınız zaman en büyük yaşayacağınız sorunlardan birisi özellikle İngiltere'de. Almanya'da yaşarsınız da İngiltere'de çok fazla, İspanya'da domuz eti. Bacon dediğimiz zaman
Domuz pastırması.
Bacon.
sucuk ama e, bizim sucuğa çok benzer. Yemedikçe anlamazsınız kokusundan dolayı. Bacon menüde gördüğünüzde bunları isteyin ya da istemeyin. Yani yiyin yiyin demeyin, bana, beni ilgilendirmez sizin tercihiniz. Ama en azından yemek istemiyorsanız e, dini inançlarınız açısından bu kelimeleri buradan sonra dikkat edin. Bacon domuz pastırmasıdır. Menüde görünce uyanın.
Beef.
Beef sığır bifteğidir. Rahat yiyebilirsiniz.
Chicken.
Tavuk.
Cooked meat.
Bu pişmiş et ama e, mesela nasıl söyleyeyim size, pastırma bir pişmiş et değildir ya, çiğ ettir ya, onun gibi değil.
Pişmiş et.
Pişmiş et.
Duck.
Ördek.
Ham.
Ha, geldik tehlikeli bir başka kelimeye.
Jambon.
Şimdi jambon ham ama domuz jambonu da olabilir, dikkat edin.
Ham. Kidneys.
Böbrek,
Lamb.
kuzu,
Liver.
ciğer.
Mince and minced beef.
Şimdi burası şöyle önemli.
Dana kıyma.
Tam yiyebileceğiniz et. O yüzden aklınızda kalsın.
Pate.
Pate Fransızcadan geliyor.
Pate ezme.
Ee, bu püre var ya aslında bir tür pere, püre ama pürenin kendi kelimesi var. Birazdan göreceksiniz. Bu acılı ezmedeki ve patates ezmedeki gibi.
Salami.
Şey, patates ezme diyorum. Patlıcan ezmedeki gibi. Salam.
Sausages.
Sausage. Artık sosis.
Sosis.
Pork.
He, bak bu da tehlikeli. Yani tehlikeli dediğim seviyorsanız bilmiyorum. O sizin inancınız. Ama bu da domuz etidir.
Domuz eti.
Pork pie.
Bir çeşit domuz etinden yapılan börek.
Pork pie.
Şimdi e, Avrupa'da bir dönem e, özellikle İspanya'da e, ve İngiltere'de, İ- İspanya için konuşayım daha doğrusu, Türkler çoğalıyor. E, Türkleri de diğer e, Müslümanları çoğalıyor. Pardon, Müslümanlar diyeyim, Araplar çünkü. Arapları da diğer insanlardan ayırmanın tek yolu her yemeğe domuz katıyorlar. O yüzden böreğin içerisinde veya turtanın içerisinde bile domuz eti görürsünüz.
Sausage roll.
Sosisli börek.
Turkey.
Hindi.
Veal.
Dana eti.
Güvenlidir, yiyebilirsiniz.
Apple.
E, meyvelere geldik. Elma, kayısı, muz.
Apricot. Banana. Blackberry.
Blackberry aslında bizdeki şey, e, böğürtlen.
Böğürtlen.
Heh, bravo.
Blackcurrant.
Ha, bakın e, şeyde Starbucks'ta bunu çok duyarsınız.
Frenk üzümü.
Blackcurrant'e Frank üzümü.
Blueberry.
Blueberry yaban mersini.
Yaban mersini.
Cherry.
Kiraz.
Coconut.
E, Coconut Hindistan cevizi.
Fig.
Fig'in ne olduğunu ben de unuttum.
İncir.
İncir. Sevmediğim için.
Grape.
Üzüm.
Grapefruit.
E, greyfurt.
Kiwi fruit.
Kivi.
Lemon.
Limon.
Lime.
Şimdi limonla lime arasında eğer Kıbrıs'a, Ege'ye çok gitmediyseniz Antalya'ya lime'ı bilmezsiniz. Lime biraz daha misket limonu gibi küçüktür.
Mango.
Mango, kavun, kavun bakın.
Melon.
E, dikkat edin.
Kavun.
Melon.
Melon'ı bazen karpuz yerine kullanılır. Watermelon'dır karpuz.
Orange.
Portakal, kay, şey, şeftali, armut,
Peach. Pear. Pineapple.
ananas.
Plum.
Erik.
Ama e, yeşil erik gibi düşünmeyin bunu. Biraz daha olgun erik.
Pomegranate.
E, nardı yanılmıyorsam.
Nar.
Evet.
Raspberry.
Bakın blueberry, e, blackberry ve raspberry, bir de strawberry. Bu çalıda yetişen her şeye berry diyorlar.
Ahududu.
Bu da ahududu.
Redcurrant.
Red currant, black currant'ı hatırlıyor musunuz?
Kırmızı frenk üzümü.
Bu da frenk üzümünün kırmızı olanı.
Strawberry.
Bu da çilek.
Bunch of bananas.
He, şimdi bazı şeyleri pazardan alırken neye göre tanımlayacaksınız? Bana bir şey, hevenk, bir e, demet diyeyim artık ne diyorsun? Bir grup muz ver diyecekseniz bu şekilde istiyorsunuz. Bunch of bananas.
Bunch of grapes.
Bir salkım üzüm.
Artichoke.
Sebzelere geçtik. Sebzeler en sevmediklerim olduğum için çok aklımda kalmayan kısımlar. Bu karnabahar diye yanılmıyorsam.
Enginar.
Enginar.
Asparagus.
Asparagus bu şeyde e, rejim döneminde çok yenir.
Kuşkonmaz.
Kuşkonmaz.
Aubergine.
Patlıcan.
Patlı.
Avocado.
Avokado. Tamam, karışmış araya.
Broccoli.
Brokoli.
Brussels sprouts.
Brüksel lahanası.
Cabbage.
Kabak. Şey lahana.
Lahana.
Emin olmadığım için açtım.
Carrot.
Havuç.
Cauliflower.
Ee, bu karnabahar.
Karnabahar.
Celery.
Kereviz.
Kereviz. Biber. Kırmızı biber.
Kabak.
İşte bu kabak.
Cucumber.
Hıyar, salatalık artık nasıl derseniz.
Garlic.
Sarımsak.
Ginger.
Ee, şey, yemeklerin üstüne konur.
Zencefil.
Zencefil.
Leek.
Pırasa.
Pırasa.
Lettuce.
Lahana.
Mushroom.
Mantar.
Onion.
Soğan.
Peas.
Bezelye ve fasulye. Fasulye aslında burada kullanma.
Pepper.
Biber.
Potato.
Şimdi burada tomatoda da patatoda da önemli olan şey sonuna direkt S gelmez. S çoğul eklerine eğer dikkat ederseniz orada göreceksiniz. Burada sonuna E S olarak geliyor patates.
Pumpkin.
Kabak, bal kabağı,
Radish.
Kırmızı turp.
Rocket.
roka,
Swede.
Şalgam.
şalgam.
Tomato.
Az önce bahsettiğim olay domates,
Turnip.
Turp.
Spinach.
ıspanak.
Spring onion.
Taze soğan.
Spring onion bu yeşil var ya, yeşil. Bahar, bahardan aklınıza gelsin.
Spring onion.
Yeşil soğan.
Squash.
Kabak.
Bu da kabak ama e, yeşil kabak.
Clove of garlic.
E, bir şeyler isterken mesela sarımsak istiyorsanız bu şekilde istiyorsunuz. Bana bir demet sarımsak, clove of e, garlic diyorsunuz.
Stick of celery.
E, bu şeyin sapı var ya, e, kerevizin sapı.
Kereviz sapı.
Stick of celery.
Bu şekilde istiyorsunuz.
Chips.
Şimdi geldik abur cuburlara, menüde olunan ıvır zıvır şeylere. Bu fish and chips'teki chips, e, bildiğiniz kızartma, patates kızartması.
Fish fingers.
E, balık filetosu.
Fileto balık.
Frozen peas.
Donmuş e, fasulye,
Donmuş bezelye.
Frozen pizza.
bezelye, donmuş pizza, dondurma, çorba,
Ice cream. Soup. Tinned tomatoes.
e, konserve domates bu. Doğranmış, hazırlanmış konserve domates.
Cooking oil.
Mutfakta duyacağınız şeyler bunlar. Pişirme yağı, zeytinyağı,
Olive oil. Stock cubes.
stock cube, e, bu yemeklere katılan hazır bulyonlar var ya, onlara diyorlar.
Tomato puree.
Domates püresi, dikkat edin Fransızcadan geliyor püreyi.
Butter.
Tereyağı,
Cream.
krema, peynir,
Cheese. Blue cheese.
Roquefort peyniri.
Cottage cheese.
Blue demesinin sebebi de bu arada küflü olmasından dolayı.
Süzme peynir.
Goat's cheese.
Ç- keçi peyniri, yumurta, <laughs> yumurta, margarin, Tereyağı olmayan yağ.
Egg. Margarine. Milk.
Süt.
Full-fat milk.
He. Şimdi bakın burası önemli. Bu özellikle yurt dışında içecek isterken önemli. Ee, yağlı mı yağsız mı istiyorsunuz? Bu yağlı.
Tam yağlı süt.
Bu yarı yağlı.
Semi-skimmed milk.
Yarım yağlı.
Skimmed milk.
Bu yağsız.
Yağsız süt.
Yogurt.
Türkçeden geçtiği için farkındaysanız olduğu gibi okunuyor. Şu A olarak okunmuyor. Yoğurt.
Baguette.
Ee, baget ekmek.
Bread rolls.
Bread rolls ekmek e, sandviç şeklinde ama.
Sandviç ekmeği.
Brown bread.
Bu esmer ekmek.
White bread.
Beyaz ekmek.
Pita bread.
Pita ekmeği. E, bizdeki aslında pide gibi düşünün. Pide bu.
Cake.
Kek.
Corn flour.
E, mısır unu.
Sugar.
Şeker.
Brown sugar.
Esmer şeker.
Dates.
Hatırlamıyorum.
Hurma.
Hurma. Ha.
Raisins.
Raisins önemli.
Kuru üzüm.
Yurt dışında eğer böyle enerji verecek şeyler istiyorsanız şimdiden buradan sonrakilere dikkat edin. Raisin kuru üzüm, kurutulmuş kayısı
Dried apricots. Corn flakes.
ve e, özellikle kahvaltılarda karşınıza gelir bu cornflake'ler.
Mısır gevreği.
Mısır gevrekleri, bal,
Honey. Jam.
cem reçel,
Marmalade.
marmelat da. Ha, bakın şimdi yurt dışında kahvaltı ederken yüzde doksan dokuz marmelat göreceksiniz. Marmelat böyle tek bir kıvamda, suyu da yok, tanesi de yok. Böyle sanki rondodan geçirmişsin gibi bir reçel. Cem bulmak için, taneli bir şey bulmak istiyorsanız cem bulacaksınız. Marmelat, müsli,
Muesli. Porridge.
Yulaf lapası.
sevmem, tost, noodle bildiğimiz erişte.
Toast. Noodles. Pasta.
Şimdi bakın pastayı pasta olarak sanmayın. Pasta makarnadır.
Makarna.
Yurt dışında pasta ister misin dediklerinde makarna olduğunu bilin. Yani yurt dışında makaroni falan demeyin İtalya'da değilseniz.
Pasta sauce.
Pasta sos makarna sosudur. İşte bu da şaşırtır sizi.
Pizza.
Pizza, pizza diye okuduğuna dikkat edin.
Rice.
Rice normalde pirinç anlamına geliyor ama yurt dışında pilav anlamında kullanılır. Bu arada Avrupa'nın çoğunda pilavı size kıtır kıtır getirirler. Onu da bilin.
Spaghetti.
Makarnayı da kıtır kıtır getirirler. Spagetti bu arada e, makarna. Çünkü yurt dışında makarnanın pişirilmesi al dente'dir. E, dente diş demektir. Yani al dente dişe gelir demek. E, makarnayı iyi pişmiş istiyorum demeniz lazım. Türkiye'de böyle haşlak ölü makarna veriliyor. E, aşırı pişmiş bir makarna istemiyorsanız e, genelde Avrupa'da karşınıza gelecek şey hep böyle sıcak suya bir dakika tutulmuş, hızlıca getirilmiş, dişe gelir al dente makarnadır.
Ketchup.
Ketçap,
Mayonnaise, mustard.
ha, hardal, biber.
Pepper. Salad dressing.
Ha, bu önemli, salata sosu.
Salata sosu.
Bunu istemek için canını çıkaran adam gördüm ben.
Salt.
Tuz,
Vinaigrette.
Bir çeşit salata sosu.
Bir şey, salata sos dedi aslında yanılmıyorsam bu nar ekşisi gibi bir şey, onu da söyleyeyim.
Vinaigrette. Vinegar.
Hı.
Sirke.
Sirke.
Biscuits.
Bisküvit.
Chocolate.
Bu bisküviti bazen küçük ekmekleri de diyorlar. Çikolata.
Crisps.
Crisps, chips.
Cips.
Hummus.
Humus ne olduğunu biliyorsunuz.
Humus.
Humus.
Nuts.
Fındık, fıstık, e, soslu fıstık hepsine nuts diyorlar bu arada.
Olives.
Zeytin.
Peanuts.
Kaya, yurt dışında kahvaltıda zeytin çok nadir görürsünüz. Onu da bilin.
Yer fıstığı.
Sweets.
Tatlılar.
Şekerlemeler.
Cips, şey, şekerlikler.
Walnuts.
Walnut, fındık.
Ceviz.
Pardon, ceviz, özür dilerim. Özellikle açtım.
Basil.
Fesleğen.
Chives.
Frenk soğanı.
Otları çok bilmediğim için açacağım.
Coriander.
Bunları bilmiyorum.
Kişniş.
Kişniş.
Dill.
Dereotu.
Parsley.
Maydanoz.
Rosemary.
Biberiye.
Bu rosemary inanılmaz yemeklere kullanıyorlar.
Sage.
Adaçayı.
Thyme.
Kekik.
Cinnamon.
Tarçın.
Cumin.
Kimyon.
Organic.
Organik.
Pazardaki organik gıdayı dönüyor ama yurt dışında organik dedi mi bazen çok gerçektir, bazen maalesef dolandırılırsınız.
Ready meal.
Ready meal hazır yemek.
Bar of chocolate.
Çikolatanın e, çubuk halinde satılması, yani bu e, mesela gidip marketten aldığınız çikolata bar of chocolate deniyor.
Bottle of milk.
Bir şişe süt.
Cola slash Coke.
İkisini de duyarsınız, e, koku çok duyarsınız ama kola dediğinizde kimse dönüp kok demedin diye sana bir şey getirmez. Yani en azından kola getirir.
Fruit juice.
Meyve suyu, iced tea bildiğimiz, limonata, su.
Iced tea. Lemonade. Water. Mineral water.
He, geldik bir başka olaya. Yurt dışında, İtalya'da falan özellikle su istediğiniz zaman size aqua minerale diye bir şey getirirler. Yani mineralli su. Sizin istemeniz gereken düz Allah'ın suyu, bunu tekrardan hatırlatmanız lazım. Aqua naturale istemeniz gerekiyor. Yani natürel su. Ama size genelde mineralli su getirilir, onu unutmayın.
Sparkling water.
Kaynak suyu.
Tap water.
Musluk suyu. Allah'ın musluk suyu.
Cocoa.
Kakao.
Coffee.
Yani söylemeye gerek yok.
Black coffee.
Ee, daha dark kahve.
Decaffeinated coffee via decaf coffee.
Bu ikisini de duyarsanız decaf denir kahve için. Kafeinsiz.
Fruit tea.
Meyve çayı.
Green tea.
Yeşil çay.
Herbal tea.
Meyve, e, bitkisel çay.
Hot chocolate.
Sıcak çikolata.
Tea.
Allah'ın çayı.
Tea bag.
Sallama poşet çay.
Strong.
Bir şey mesela koyu ve sağlam istiyorsanız strong deniyor. Çok yoğun. Açık çay istiyorsanız weak denir.
Weak. Beer.
Bira.
Wine.
Şarap.
Red wine.
Şimdi birayı şarabı niye öğretiyorum size? Menüde kazara yanlış bir şey sipariş etmeyin en azından diye. İlla bira şarap için diye değil. İçine de saygı duyun. Bizi ilgilendirmez, beni ilgilendirmez. Ben çeşitli sebeplerle çok fazla tüketmem. Vesaire vesaire.
White wine.
Bunları niye söylüyorum? Çünkü e, Yorum bölümüne saçma sapan yorumlar yap- yazan oluyor. E, bir tane e, beyni kıt e, Ezgi Gürkaş'ın videosunda kulağındaki kuzey yıldızını, kutup yıldızını haç mı diye uyarmış. O yüzden böyle şeyleri mecburen uyarmak zorunda kalıyoruz. White wine, beyaz şarap.
Champagne.
Şampanya.
Martini.
Martini.
Liqueur.
Likör.
Starter.
Bunlara başlangıç aperatif deniyor starterlara.
Main course.
Ana yemeğe main course denir.
Dessert.
Tatlı yemeğin üçüncü aşaması.
Bill.
E, artık dördüncü aşama hesap.
Service.
Masaya servis açılması, çatal, bıçak, tabak.
Service charge.
Bunun için size giydirilen fiyat, Türkiye'de buna işte masanın hesaba eklenen bir adam başı on lira vardır ya o.
Tip.
Bahşiş, yüzde on bahşiş verin. Daha fazla daha az vermeyin sakın yurt dışında.
Dish of the day.
Günün yemeği. Bir de soup of the day var.
Soup of the day.
Günün çorbası.
Bacon and eggs.
Bu e, hassas olmanız gereken bir şey, bir konu.
Domuz pastırması ve yumurta.
Çünkü menüde bunu kahvaltıda görürsünüz ve bu gelirse lezzetli diye de gömersiniz. Bazen domuz tadının, domuz e, şeyinin e, tadını bilmeyerek yiyenler oluyor. E, bu arada karambole girer. Sormazsanız da yersiniz. Türkler yiyor yani farkında olmadan.
Beef burger via hamburger.
Bunlar e, ya steak yani biftekten yapılan ya normal hamburger.
Cheese and biscuits.
Türkiye'de bunu duymazsınız, merak etmeyin. Yurt dışında böyle o masaya hani aperatif alkolün yanında bir şeyler getir.
Peynir ve kraker.
Filet steak.
En güzelidir bu.
Bonfile.
Bonfile.
Fish and chips.
İngiltere'de, Norveç'te, daha doğrusu her ülkede, Fransa'da falan çok duyarsın. Fish and chips'ler çok modadır. Rahat rahat yiyebilirsiniz.
Balık ve patates kızartması.
Adı üstünde.
Green salad.
Yeşil salata ama bizdeki bir çoban salata beklemeyin hiçbir yerde. Yeşil salatayı yeşillikli dayarlar size.
Pork chops.
Aha, dikkat etmeniz gereken bir başka şey.
Domuz pirzolası.
Domuz pirzolası.
Roast beef.
Bu biftektir, merak etmeyin.
Stew.
Stew, güveç,
Güveç.
Toasted sandwich.
basılmış sandviç, tost sandviçi.
Baked potato via jacket potato.
Buna dikkat edin. E, fırında patates.
Fırında patates.
İkisi de aynı anlama geliyor.
Baked potato via jacket potato. Boiled potatoes.
Haşlanmış patates, ezilmiş püre patates, rosto edilmiş patates fırında, kızartılmış patates.
Mashed potatoes. Roast potatoes. French fries via fries. Cheap.
Bakın patatesin beş tane ayrı anlamı var. Ee, ve geldik son düzlüğe, son kırka. Ee, burada bir şeyin ucuzsa cheap diyoruz.
Customer.
Müşteri diyoruz.
Discount.
İndirim. Alışveriş kısmına geçtik ya. Alışverişi de içerisinde anlatmaya çalışıyorum size. Alışverişte buna discount'a indirim denir.
Expensive.
Bir şey pahalıysa itiraz edersiniz. Çünkü e, sırf kıyafet değil, yeme içmede de bir şeylere itiraz edebilmeniz lazım. Bu pahalı ya da ucuz diye. Pazarlık için bu kelimeleri bilin.
Price.
Fiyat.
Sale.
Satış, dükkan,
Shop. Shopping bag.
alışveriş torbası, alışveriş listesi, özel teklif, indirimli teklif, satın almak, satmak, sipariş vermek, alışverişe gitmek, alışveriş sepeti, sepet.
Shopping list. Special offer. To buy. To sell. To order. To go shopping. Basket. Counter.
Bu counter aslında sayaç gibi geliyor kulağınıza ama tezgah,
Tezgah.
Fitting room.
deneme odası, yönetici, raf,
Manager. Shelf. Shop assistant.
dükkanda size yardımcı olan mağaza görevlisi,
Shop window.
alışveriş penceresi gibi geliyor ama vitrinde gördüğünüz öndeki kısım.
Vitrin.
Stockroom.
Stockroom, depo.
Depo.
Trolley.
El arabası.
Trolley, o tekerlekli şey var ya sizin yük taşıdığınız şey, ona deniyor.
Cashier.
Kasiyer, kasa, acayip özür dilerim, nakit,
Cash. Change.
bozuk para,
Checkout.
otelden ayrılmak veya bir yerden parasını ödeyip ayrılmak.
Complaint.
Şikayet etmek, şikayetiniz varsa böyle bildirirsiniz. I have a, I have a complaint dersiniz.
Credit card.
Bunun olduğunu söylememe gerek varsa kapatın videoyu, sulu tarıma geçin.
In stock.
Bir şeyin dükkanda var olması.
Mevcut.
Yani diyorsunuz ki bunun elbisenin mavisi var mı?
In stock.
In stock diyor. Yani var.
Out of stock.
Stokta yok. Bitti.
Plastic bag via carrier bag.
Plastik torba ya da taşımak için kullandığınız torba.
Purse.
Cüzdan.
Queue.
Sıra. Bir mağazada girdiğiniz sıra ya da her türlü sıra.
Receipt.
Receipt, fatura.
Refund.
Herhangi bir şeyin geri ödemesini almak. Refund, bir malı beğenmediğiniz geri iade edip alabildiğiniz gibi bir de yurt dışında alışveriş yaptığınızda size tax free denilen yerler vardır. Oralardan satın aldığınız şeyleri, bunu çoğu kişi e, kaçırıyor. E, o yüzden söylüyorum. Refund olarak, yani geri ödeme olarak havaalanında geri alırsınız vergilerini. O yüzde kaç ödediyseniz. Bunu unutmayın.
Till.
Kasa.
Wallet.
Sonuncusu da yine cüzdan ama erkek cüzdanı, purse kadın cüzdanı olarak düşünebilirsiniz. Neyi gördük sizde? Yeme içme ve alışverişle alakalı tabirleri gördük. Bir sonraki videoda sizle birlikte seyahatle ilgili kavramları göreceğiz.